Arkadaşlar merhaba. Tarih 11. sınıf dersiyle yine beraberiz arkadaşlar. Bu dersimizde yeni bir konumuz var. Konumuzun adı 18. yüzyıldan 20. yüzyıla kadar Avrupa Devletleri ve Osmanlı Devleti. Yani bu yüzyıllar arasında, bu geçen yüzyıllar arasında Avrupa devletleri neler yapmışlar? Kimlerle savaşmışlar? Nasıl bir siyaset izlemişler? Bunlara bakacağız. Ve tabii ki Osmanlı Devleti'ne. Şimdi arkadaşlar 18. yüzyıldan 20. yüzyıla baktığımızda bu dönemde Fransız İhtilali var. Ve Fransız İhtilali'nin yaymış olduğu milliyetçilik akımı hemen hemen birçok ülkeyi etkiliyor. Fakat en çok Osmanlı ve Avusturya Devleti'ni etkiliyor. Neden? Çünkü bunlar birçok ulustan oluştuğu için, yani mesela sadece Türkler değil, bunun yanında Sırplar, Bulgar, Macarlar, Ermeniler, bütün milletlerden insanlar yaşadığı için Fransız İhtilali arkadaşlar bu iki ülkeyi daha çok etkilemiştir. Bunun dışında arkadaşlar sınırların yeniden çizildiği Avrupa'da bilim, teknik gibi alanlarda pek çok değişim yaşanmıştır. Bu sebeplerden dolayı arkadaşlar Avrupa güç kazanmıştır. Bunun dışında Osmanlı üzerine nüfuz kurmaya çalışılmıştır. Bakın bütün Avrupa devletleri Osmanlı Devleti üzerinde arkadaşlar güç kurmaya, nüfuz kurmaya çalışıyorlar. Neden? Çünkü Osmanlı Devleti bulunduğu jeopolitik konumdan dolayı önemli bir yerdedir. Bir başka özellik ise Avrupalı devletler arkadaşlar Osmanlı'yı parçalayarak onun zengin kaynaklarını elde etmek istiyorlar. Yani 18. yüzyıldan 20. yüzyıla kadar bütün bu Avrupa ülkelerinin tek bir amacı var: Osmanlı Devleti'ni ele geçirebilmek. Şimdi bunlara bakalım arkadaşlar. Bu yüzyıllar arasında İngiltere ne yapmış? Öncelikle şunu söyleyeyim. O döneme ait haritalara bakacak olursanız o dönemde İngiltere göremezsiniz arkadaşlar. Çünkü İngiltere'nin o zamanki ismi Büyük Britanya'dır. O dönemdeki haritalara baktığınızda İngiltere ismini maalesef göremiyoruz. O zamanki ismi Büyük Britanya'dır. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Şimdi 19. yüzyıl en güçlü devletidir. Dünyanın birçok bölgesinde sömürgesi olmasından dolayı arkadaşlar İngiltere için üzerinde güneş batmayan imparatorluk denilmiştir. Üzerinde güneş batmayan imparatorluk. Bakın birçok ülkede imparatorluğu var. Birçok ülkede sömürgesi var. Bundan dolayı da üzerinde güneş batmayan imparatorluk. Şayet sorularda bununla karşılaşırsanız Hangi devletin üzerinde güneş batmayan imparatorluk olarak nitelendirilmiş diye bir soruyla karşılaşırsanız arkadaşlar bunun cevabı İngiltere'dir ya da Büyük Britanya'dır. Milliyetçilik akımına destek veren bir ülkedir çünkü bunun kendi menfaatine olacağını biliyor arkadaşlar. Fransız İhtilali'nin yaymış olduğu bu milliyetçilik akımı, bu İngiltere işte bu akıma destek veriyor. Çünkü kendisinin menfaati olacağını düşünüyor. 19. yüzyılda Rusya'nın yayılmacı politikasını engellemek için Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar toprak bütünlüğünü sağlamak istiyor. Tabi İngiltere de zamanla bu düşüncesinden geri geliyor, vazgeçiyor. Fakat bu 19. yüzyılda Rusya'nın yayılmacı politikasını, Rusya'da bildiğimiz gibi hem sıcak denizlere inmek istiyor, hem panslavizm politikasını uygulamak istiyor. Bu gibi politikaları var. İşte İngiltere Rusya'nın bu emellerini suya düşürmek için Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü savunuyor. Almanya ve İtalya'nın siyasi bağımsızlığını tamamlamasından dolayı ittifak arayışına girmiş. Bu sefer de Rusya'yı yanına çekmek için arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünden vazgeçiyor. Bakın önce istiyor. Rusya'nın emellerini yok etmek için Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü istiyor. Fakat Almanya ve İtalya artık siyasi bağımsızlığını tamamladıktan sonra artık onlar da güçlü bir devlet olduğu için İngiltere bu sefer ittifak arayışına giriyor ve Rusya'yı kendi yanına çekmek için arkadaşlar bu sefer de Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü sağlamaktan vazgeçiyor. İngiltere ile ilgili bu yüzyıllar arasında olan gelişmeler bunlardır. Şimdi arkadaşlar Fransa'ya bakalım. Fransa İngiltere ile 7 yıl savaşlarını yapmıştır ve savaşı kaybetmiştir arkadaşlar. 18. yüzyıl ve 20. yüzyıl bu devletlerin şekillenmesinde en büyük etken olan Fransız İhtilali'dir. Fransız İhtilali'nin sıkıntılarını çok çabuk atlatıp sömürgesini kurabilen devlettir arkadaşlar ve İngiltere'den sonra dünyanın en geniş sömürgesine sahip devlettir. İngiltere birinci sırada, Fransa ise İngiltere'den sonra en büyük sömürgeliğe sahip olan ikinci devlettir. Osmanlı topraklarına göz dikmiş bir devlettir arkadaşlar. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da bulunan Trablusgarp ve Cezayir'i işgal etmiştir. Bu yüzden de Almanya'yı rakip gördüğünden İngiltere ve Rusya'nın safına geçmiş ve İtilaf Devletleri bloğu oluşmuştur. Bildiğiniz üzere İtilaf Devletleri hangileriydi? Bildiklerimiz İngiltere, Fransa, Rusya. İşte bu dönemde arkadaşlar bu itilaf bloğu oluşmuştur. Bir diğer devletimiz Avusturya ki bu karşımızda Avusturya Macaristan olarak geçer. Yine bu da 19. yüzyılda eski gücünü kaybeden bir devlettir arkadaşlar.
Prusya'nın yani Almanya'nın, ki Almanya'nın o dönemdeki adı Prusya'ydı. Bunu Rusya ile karıştırmayalım arkadaşlar. Çünkü Prusya demek Alman Birliği demektir. Prusya'nın Alman Birliği'ni kurmasını engelleyemeyince Avrupa'daki gücünü Almanya'ya kaptırıyor. Yani Avusturya'nın amacı var, Almanya'nın gücünü kırmak, fakat bunu başaramıyor. Ne yapıyor? Gücü Almanya'ya kaptırıyor. Çok uluslu yapısı vardır. Bundan dolayı Fransız ihtilaliyle yayılan milliyetçilik akımından Osmanlı gibi arkadaşlar o da çok etkilenmiştir. Rusya'nın Balkanlar üzerinde uyguladığı Panslavizm politikasından dolayı Rusya ile mücadeleye girmiştir. Arkadaşlar Rusya'nın uygulamış olduğu bu Panslavizm politikası, bakın şuradan da bulabiliriz. Slav, yani bütün Slavları birleştirmek gibi bir amacı var. Şimdi Rusya'ya bakalım. Rusya 19. yüzyılda sıcak denizlere inme politikasını sürdürüyor. Zaten Rusya'ya biz hemen hemen sıcak denizlere inme, Slavları birleştirme ya da Panslavizm politikasını uygulamasıyla biliriz. Peki arkadaşlar bu sıcak denizlere inme dediğimizde nedir bu? Bu sıcak denizlerden kastımız ne? Akdeniz arkadaşlar. Rusya sıcak denizlere inme politikasıyla aslında Akdeniz'e inmek istiyor ve Akdeniz'de bulunan ticareti ele geçirmek istemiştir. Panslavizm politikası izleyerek Balkanlardaki Slavları ve Ortodoks grupları kendine bağlamaya çalıştı. Orta Asya'nın kaynaklarına sahip olmak için bölgedeki Türkleri baskıda tuttu. Arkadaşlar Ruslar Ortodoks bir topluluktur. Bunu da unutmayalım. Şimdi Almanya'ya bakalım ki o dönemdeki ismi Prusya. İngiltere'nin, Fransa'nın, Rusya'nın birbirlerine yakınlaşmasındaki en temel sebep arkadaşlar Almanya'dır. İngiltere ve Fransa'nın birbirine yakınlaşmasına sebep olan ülke Almanya'dır. 1871 yılında Almanya siyasi birliğini tamamlıyor. Geç bir şekilde tamamlıyor fakat neticesinde özgür bir devlet oluyor ve dünyadaki sömürgecilik yarışına katılıyor. Osmanlı'nın coğrafi konumundan yararlanarak İngiltere ve Fransa Uzak Doğu sömürgelerine ulaşmak için Osmanlı ile yakınlaşmıştır arkadaşlar. 20. yüzyılda Berlin'i Bağdat'a bağlayan bir demiryolu inşa etme hakkını alarak Orta Doğu'ya ulaşma fırsatı bulmuştur. Berlin ve Bağdat'ı birbirine bağlayan bir demiryolu inşa etme hakkını alıyor ve Orta Doğu'ya ulaşma emeline de fırsat elde etmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi gel gelelim Osmanlı Devleti'ne. Arkadaşlar Osmanlı Devleti 19. yüzyılın başlarında toprak bakımından dünyanın en büyük devletlerinden biridir. Değişen dünya düzenine ayak uydurmaya çalışarak ne yapıyor arkadaşlar Osmanlı Devleti? Kendi varlığını korumaya çalışıyor ve bunun için de askeri Ve askeri ve teknik alanda ıslahatlar yapmıştır. Bu dönemde genel olarak denge siyaseti izlemiştir arkadaşlar. Osmanlı Devleti görmüş olduğumuz şu yüzyıllar arasında arkadaşlar denge siyaseti izlemiştir. Avrupa'yı örnek alarak ıslahat çalışmaları yapmış. Yıldırım Beyaz, yani o kadar gelişmişler ki artık Avrupa'yı örnek alarak kendi ordularını genişletiyorlar. O kadar gelişiyorlar ki, gelişiyorlar ki arkadaşlar, Yıldırım Beyazıt savaşlarda Avrupa ordularını dize getirecek duruma geliyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada Fransız İhtilali'nden bahsetmiştik. Fransız İhtilali zaten hemen hemen bunların hepsine etki eden bir ihtilaldi. Neden, ne diyor aslında bu ihtilal? Mesela arkadaşlar siz Sırpsanız diyor ki neden siz özgür değilsiniz? Neden yaşadığınız o ülkeye bağlısınız? Siz de isyan edin, siz de karışıklık çıkarın, kendi ülkenizi kurun, kendi bağımsızlığınızı, özgürlüğünüzü ilan edin diyor. Yani Fransız İhtilali'nden kastımız budur arkadaşlar. Milliyetçilik akımlarını yaygınlaştırıyor. Peki Makyavelizm nedir arkadaşlar? Yine Makyavelizm bu Avrupa ülkelerinin uygulamış olduğu politikadır. Onu yazalım. Amaca ulaşmak için her türlü araca başvurmanın uygun olduğunu savunur. Yani Avrupalı devletlerin görüşü işte bu arkadaşlar. Yani Avrupalı devletler diyor ki amaca ulaşmak için her türlü araca başvurulur. Yani her türlü savaş aracına, her türlü teknik araca başvurulur. Avrupalı devletlerin amacı işte bu görmüş olduğunuz Makyavelizm. Amaca ulaşmak için her türlü araca başvurmak uygundur. Şimdi arkadaşlar bu dersimizin konusu 18. yüzyıldan 20. yüzyıla Avrupa ve Osmanlı Devleti'ydi. Bu dersimizde bunlardan bahsettim. Bir dahaki dersimizde yeni bir konuyla karşınızda olacağım. O zaman da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.